Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Aşk gel deli kız, kimleri yıkıyorsun? Takmış koluna seni, acıyor kalbim.
Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu etkinliklerle Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı heyecanını hep birlikte yaşamaya devam ediyoruz.
Yıldırım'ın güzel insanları, hepinizin Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum.
Bursalılar bu kez Yıldırım Eski İhtisas Hastanesi alanında düzenlenen Buray konseriyle Cumhuriyet coşkusunu doyasıya yaşadı.
Aşk lazım, dert mi lazım? Söyle sevgilim bize ne lazım? Ayrı içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yara.
Yaşasın Cumhuriyet! Harika konserler devam etsin. Çok mutluyuz, iyi ki buradayız. Buradan herkese Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Çok güzel, ortam süper. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize bu anları yaşattığı için.
Sen bir kalsan, mecnun sorsan mümkün olur. Bize dayanmaz bu şehir.
Gerçekten çok mutluyum açıkçası. Buray konserine geldiğim için de. Cumhuriyet Bayramı için de çok mutluyum.
Bu hafta sonu gezmeye gelmiştik buraya. Güzel bir ortam, güzel geçiyor. Bir de Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla böyle konserler olması falan çok hoşumuza gitti.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Sevgili Bursalılar, Yıldırım'ın güzel insanları, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılının kutlamasında Yıldırım'ın bu güzel alanında sizlerle beraber hem bizleri hem sizleri bir araya getirdi. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Sizler adına hoş geldiniz diyorum. Özlemiş misiniz? Hepinizin Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet!